Postacıymış ya. İnsan postacı kimliğine yaraşır hareketlerde bulunur. Kapıya iki defa tıklatırsın bu. Kapıyı açarlarsa zaten sıkıntı yok. Açmazlarsa çek git. Ne uğraşıyorsun? Dan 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 beynimizi akıttı sabahın köründe he. Bu ne ya böyle? Nasıl büyük bir kutu ya? İnternetten ufacık bir şey sipariş ettim ben. Herhalde size'ı büyük bunun. Baksana. Allah Allah. Ne ki bu böyle? Tövbe tövbe. Şaka mı ya bu? Herhalde bunun içindedir. Aha, vallahi da bunda. Ben internetten ufacık bir şey sipariş ettim ama niye böyle kocaman geldi ki? Herhalde bunlar korkuyorlar. Böyle yolda küçük olduğu için kaybolur falan diye herhalde. Ne saçma sapan şeyler ya. Allah Allah. Vallahi şahane oldu ya. Şahane. Orhan Baba gibiyim şu an he. Olacak bu iş.
Ay, günaydın yakışıklı oğlum benim.
Hayırlı sabahlar.
Oy tövbe bismillah.
Günaydın. Bıyık.
Bıyık. <laughs> Nasıl olmuş? Yakışmış değil mi? Otobüs tamponu gibiyim maşallah.
Ay Sefer, ben saçı bir gecede beyazlayan adam gördüm de. Ay bıyık çıkanı ilk defa görüyorum.
<laughs> Ya dün gece karar verdim bıyık bırakmaya. Sabah bir uyandım. Aha bıyıklıyım. Demek ki Rabbimden başka bir şey isteseymişim kesin verecekmiş yani. Baba, istersen ettiğim duayı sana da ezberleteyim. Belki sen de yatmadan bir saç uykusuna falan <laughs> yatarsın belki.
Densiz. Densiz. Allah cezanı vermesin senin. Takma değil mi o? Ha, takma değil mi?
Ya baba dur bırak. Ya ne yapıyorsun? Ya Allah Allah dur. Allah'ım dudağımı koparacaksın. Senin yüzünden evlilik öncesi dudak nakli yaptırmak zorunda kalacağım ya.
Nereden buldun bunu?
İnternetten sipariş ettim. Düğünümde bıyık bırakmayı diliyorum. Damatlık giyerken ki bıyıklı halimi merak ettiğim için aklıma öyle şahane bir fikir geldi yani o yüzden. Ya, çıkmıyor. Hakikaten çıkmıyor he. Takma diye yapıştırdık, kalıcı olacak herhalde. Ben gideyim de arkadaşlar falan şakalayayım biraz. Sizi bekleyin burada.
Çocuğum nereye bu halde?
Bırak gitsin, bırak, bırak. Bugün sunumum var, ayağımın altında dolaşmasın. Bu sunum köyümüz için tarihi bir fırsat. Çok heyecanlı ve gerginim. Şakir'le hiç uğraşamam. Bırak gitsin, bırak, bırak.
Uçacağız değil mi? Allah'ım Allah'ım.